Sevgili gençler merhaba. Bugünkü dersimizde bileşke fonksiyonları işleyeceğiz. Şimdi fonksiyonumuz neydi? Fonksiyonumuz bir ham maddeyi alıyordu, değil mi? Bir fabrika gibi düşünün, bir makine gibi düşünün. Bir ham maddeyi alıyordu fonksiyonumuz. Daha sonra içeride belli bir işleme tabi tutuyordu ve daha sonra buradan bir ürün ortaya çıkarıyordu. Fonksiyon dediğimiz kavram buydu. Şimdi bileşke fonksiyonda bizim elimizde iki tane makine var. Birinci makinemiz herhangi bir ham maddeyi alıyor. İçeride işliyor, herhangi bir işleme tabi tutuyor ve bu işlemin sonunda bir ürün ortaya çıkıyor. Daha sonra ikinci makinemiz bu sefer ham madde olarak birinci makinenin çıkarmış olduğu ürünü kullanıyor. Ve buna tekrardan içeride başka bir işlem uyguluyor. Daha sonra da ortaya bambaşka bir ürün ortaya çıkıyor. Arkadaşlar şimdi burada bunu ben size e, somutlaştırmam gerekirse düşünün ki mesela buradan içeriye diyelim ki bir takım yani şöyle somutlaştıralım. İçeriye diyelim ki yünleri attınız. Yünler. Koyunun yünlerini. Birinci makine tuttu bu yünleri içeride belli başlı işleme tabi tuttu ve buradan iplik olarak çıkardı. Bunları ne yaptı? Bu yünleri bir şekilde parçaladı. Bunları birleştirdi ve iplik olarak çıkardı. İkinci makinemiz daha sonra bu e, ham madde olarak bu ipliği kullandı. İçeride bir takım işlemlere tabi tuttu ve bu işlemin sonucunda da ipliklerle bir tane tuttu, diyelim ki kazak ördü. İşte arkadaşlar biz bu yapılan iki işleme birden bileşke fonksiyon diyoruz. Peki bunun diyeceksiniz matematikte ne ilgisi var? Matematik olarak biz bunu nasıl somutlaştırırız? Arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Mesela diyelim ki birinci e, fonksiyonumuzun kuralı diyelim ki fx eşittir. Diyelim x artı üç olsun. İkinci fonksiyonumuzun kuralı da gx eşittir x kare olsun. Bakın şimdi ortaya ne, nasıl bir sonuç çıkıyor. Diyelim ki ilk makinemizin içeri, içerisine iki girsin. iki. ikiyi buradan ham madde olarak atalım. Şimdi x olarak iki girdi. X'in yerine ne yazacağım ben? iki. iki yazdım. iki yazdım x'in yerine. iki üç tane yaptı. beş. Yani giren iki buradan nasıl çıktı? beş olarak çıktı. Şimdi buradan beş olarak çıktı. Daha sonra bu fonksiyon buradan beşi aldı, işledi. Nasıl işleyecek? Karesini alarak. İşte x gördüğüm yere ne yazıyorum? beş. beşin karesini yaptı. yirmi beş. Buradan nasıl çıktı? yirmi beş. Yani e, özet olarak arkadaşlar buradan içeriye iki girdi. İlk fonksiyonumuz bunu beşe dönüştürdü. İkinci fonksiyonumuz aldı bunu neye dönüştürdü? yirmi beşe dönüştürdü. Bu yapılan işleme biz bileşke fonksiyon diyoruz. Yani G'de fx fonksiyonu diyoruz ve G'de fx şeklinde, gof şeklinde de gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir takım matematiksel işlemler yapacağız. Nasıl olduğunu size gösterelim.
Mesela elimde bir fonksiyon var. G fonksiyonu, gx fonksiyonu iki x eksi bir diye. Bir de fx fonksiyonu var üç x artı beş diye. Benden şunu istemiş. Demiş ki f bileşke gx fonksiyonu nedir arkadaşlar? Şimdi bunun özü şudur aslında. Bunun özü şudur. Herhangi bir burada e, tanım kümem var. Sonra bir değer kümem var. Sonra başka bir tane daha küme çiziyoruz. Şimdi önce burada x'e g uygulanmış arkadaşlar. Önce burada x'e ne uygulanmış? G. Sonra ne uygulanmış? Sonra f uygulanmış. Öyle değil mi? Yani önce x buradan gx'e dönüşmüş. Gx'e dönüşmüş. Daha sonra f burada gx'leri almış, şöyle yapmış. F'de gx olarak işlemiş. İşte biz bu f'de gx'lere fog x diyoruz arkadaşlar. Yani işin özü budur. Peki yöntem olarak nasıl bir yöntem uygulayacağız? Şöyle bir yöntem uygulayacağız buna. Bu fog x'i önce şöyle yazın. F'de gx olarak yazın. Önce şuradaki bileşke işaretini kaldırın ve bunu böyle yazın. Daha sonra bu şu demektir. F'te x gördüğünüz yere gx yazın demektir. F'te x gördüğünüz yere ne yazın demektir? Gx. O zaman biz de öyle yapalım. F fonksiyonumuz hangisi? Burada. Buradaki x gördüğüm yere ne yazacağım? Gx yazacağım. Yazayım. O zaman şuradaki x gördüğüm yere ne yazacağım? Gx. Şöyle yazacağım. üç tane gx artı beş diyeceğim. Çünkü x gördüğüm yere ne yazmışım? Bakın buradaki x gördüğüm yere ne yazmışım? Gx. O zaman buradaki x gördüğüm yere ne yazmam lazım? Gx. Peki gx'in bir kuralı var mı? Var. O zaman düzenleyelim. F'de gx fonksiyonu diyeceğim. Eşittir üç tane. Gx dediğim şey neydi? iki x eksi bir. Onu yazıyorum. iki x eksi bir artı beş diyorum. Daha sonra buradaki işlemleri sırasıyla yapabilirsiniz. üç ile her iki tarafı çarptınız. Bu durumda üç ile ikiyi çarptınız altı x. üç ile eksi bir çarptınız eksi üç artı beş. Buradan da ne yaptı arkadaşlar? altı x artı iki olarak bulundu. Nedir bu bulduğum şey? İşte fog x fonksiyonumuzdur arkadaşlar. Şimdi benzer şekilde başka bir ifade verilmiş bize. Demiş ki fx beş x artı iki olarak verilmiş. Benden f bileşke f fonksiyonunu istemiş. O zaman şöyle diyeceğim. F bileşke f fonksiyonu f'te fx demektir. Aradaki bileşkeyi kaldırdım, böyle yazdım. Bu ne demektir? F'te x gördüğüm yere, şuradaki x gördüğüm yere ne yazacağım? Fx. O zaman yazayım. beş tane fx artı iki. Oldu mu? Oldu. Devam edelim. beş tane. Peki fx dediğim şey kuralı belli mi? Belli. beş x artı iki yazıyorum. beş x artı iki artı iki. Peki burada dağılma özelliği var mı? Gayet tabii. Hemen bunu dağıtıyorum. Ortaya şöyle bir şey çıktı. beş ile beşi çarptım yirmi beş x. beş ile ikiyi çarptım on. Ve bir de ikim var. Topladığım zaman yirmi beş x artı on iki olarak bulundu. Nedir o? O bizim fov x'imizdir arkadaşlar. İşte fov x'imiz bulunmuş oldu. Devam edelim.
Devam edelim. Benden şunu istemiş. E, fx fonksiyonu verilmiş. Gx fonksiyonu verilmiş. F bileşke G'de e, bir istemiş. Arkadaşlar uzun olarak bunu şöyle yapabilirsiniz. İlk önce fog x'i bulabilirsiniz. Bakın isterseniz önce onu bulalım. Fog x fonksiyonunu bulabilirsiniz önce. Fog x fonksiyonu dediğim neydi? F'de gx demekti. F'de x gördüğüm yere gx yazarak bulacaktım. Doğru mu? Evet. F fonksiyonum nerede? Burada. İşte buradaki x gördüğüm yere ne yazacağım? Gx. Buradaki x gördüğüm yere zaten gx yazmışım. Buradaki x gördüğüm yere de gx yazarım. üç tane gx eksi bir. Peki gx'in kuralı belli mi? Belli. X artı altı. O zaman yazayım. üç tane x artı altı eksi bir. Düzenleyelim. üç ile bunu, üç ile bunu çarptım. Değil mi? Devam ediyorum şimdi. Ne oldu? üç x artı on sekiz oldu. Eksi bir oldu. Devam ettim. üç x artı on yedi olarak bulundu. Benden ne istemiş? Bakın biz burada fog x'i bulduk. Benden istediği şey neydi? Fog bir. Yani x gördüğüm yere ne yazacağım? bir. Yazayım o zaman. F bileşke G'de bir eşittir. üç tane bir artı on yedi. O da ne yapar? yirmi. Şimdi bakın arkadaşlar bu bizim uzun yolumuz. Yani bu şekilde f bileşke gx'i bulup daha sonra x gördüğünüz yere bir yazabilirsiniz. Ama bu yöntemimiz uzun bir yöntem. O yüzden size daha kısa bir yöntem sunacağım. Bakın o da şu. Eğer siz f bileşke g'de biri bulmak istiyorsanız arkadaşlar önce birin hangi fonksiyondaki karşılığı alınmış? G'deki karşılığı. Önce G'de biri bulalım. G'de biri bulmak için x gördüğüm yere ne yazacağım? bir. Yazayım. bir altı daha ne yaptı? yedi. Yani G'de bir dediğim şey nedir? yedi. Şimdi neyi bulacağım ben? F'de yediyi. F'de yediyi nasıl bulurum? üç, x gördüğüm yere yedi yazarım. üç kere yedi. Bakın x gördüğüm yere ne yazıyorum? yedi. üç kere yedi yirmi bir. Ee, bir çıktı. Kaç kaldı? yirmi. Yani benden istediği fog bir fonksiyonu neye eşitmiş? yirmiye. Böyle de yirmi, böyle de hiç e, uzatmamış oluyorsunuz. Kısa bir şekilde bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani sizden eğer değer istiyorsa, herhangi bir fog fonksiyonunun kuralını istemiyorsa, arayacağınız şey eğer değerse o zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Tıpkı şurada sorulduğu gibi. Bakın burada da e, bize fog üç fonksiyonu sormuş. Fog üç. Bakın arkadaşlar ne yapacaksınız şimdi? Önce f'te üçü bulalım. Önce f'te üçü bulalım. Bulalım. F fonksiyonunda üç nereye gitmiş? Bakın f fonksiyonunda üç nereye gitmiş? Eksi dörde. O zaman buraya ne yazacağım arkadaşlar? Eksi dört. Şimdi neyi buluyorum ben? C'de eksi dördü. Bakalım C'de eksi dört nereye gitmiş? sekize. Demek ki benim istediğim şey nedir arkadaşlar? C'de e, eksi dört sekiz. Yani G bileşke F'de üç benden istediği şey neye eşitmiş arkadaşlar? sekize eşitmiş. Gayet basit bir soru. Hemen devam edelim.
Önemli iki tane e, kuralımız var. Bunu mutlaka bilmemiz lazım arkadaşlar. Nedir o? Şimdi birim fonksiyon vardı. Birim zaten kelime anlamı olarak etkisiz demek. Birim fonksiyon, etkisiz fonksiyon. Nerede etkisiz fonksiyon? Burada şunu bilmeniz lazım. Mesela toplama işleminde sıfır etkisiz elemandır. Herhangi bir sayıyla sıfırı topladığınız zaman e, sıfırın herhangi bir etkisi olmaz. Yani beş ile sıfırı toplarsanız sonuç yine beş olur. Çarpma işleminde etkisiz eleman nedir? birdir. Yani herhangi bir sayıyla biri çarptığınız zaman sonuç değişmez değil mi? Mesela yedi ile biri çarpsanız sonuç yine ne olur? yedi. İşte fonksiyonlarda da birim fonksiyonla herhangi bir fonksiyonu bileşkeye soktuğunuz zaman o fonksiyonda herhangi bir değişme sebep olmaz. Yani fx fonksiyonumuz altı x artı dört olarak verilmiş mi? Bu fonksiyonu birim fonksiyonla bileşkeye soktuğunuz zaman sonuç yine altı x artı dördün aynısı yapar. Nasıl mı? İşte şöyle. F bileşke I. O zaman şöyle diyeceğim. F'de ix. Doğru mu? F'de ix diyeceğim. Eşittir. F'de x gördüğüm yere ne yazacağım? Ix yazayım. O zaman altı tane ix artı dört olacak. Peki ix dediğim şey ne? X. Yani x gördüğüm yere artık ne yazacağım? X yazayım. altı tane x artı dört oldu. Bakın f fonksiyonuyla i fonksiyonunu yani birim fonksiyonu bileşkeye soktum. Sonuç değişti mi? Sonuç yine ne oldu? F'in aynısı oldu. Yani birim fonksiyonunun herhangi bir etkisi oldu mu burada? Etkisi olmadı. İşte birim fonksiyonla herhangi bir fonksiyonu bileşkeye soktuğunuzda birim fonksiyonun herhangi bir etkisi olmaz. Ee, dolayısıyla o fonksiyonu bileşke fonksiyonu içerisinde almanıza gerek yoktur arkadaşlar. Bir diğeri, bir diğeri herhangi bir fonksiyonla o fonksiyonun tersini bileşkeye soktuğunuzda arkadaşlar bize birim fonksiyonu verir. Yani etkisiz elemanı verir. Mesela herhangi bir fx fonksiyonum var. Neymiş o? beş x artı altı. Bunun tersi nedir? Ters işleminde görmüştük. Aradaki işareti değiştirin. X eksi altı bölü x'in katsayısı beş. X eksi altı bölü beş. Yani bu f'in ters fonksiyonudur değil mi? Bunları diyor bileşkeye sokarsanız herhangi bir f ile f'in tersini diyor bileşkeye sokarsanız sonuç diyor birim fonksiyonu olur. Yani sonuç diyor x olur. Bakalım gerçekten de doğru mu? Acaba böyle mi olacak? Şimdi f'te x gördüğüm yere fx, f'in tersinde x yazacağım değil mi? Bu o demekti. Şu, şu demekti. Eşittir. F fonksiyonum şurada. İşte bu x gördüğüm yere f'in tersi yazacağım. Burada zaten yazmışız. Burada da yazacağım. Yani beş tane f'in tersinde x değil mi? Artı altı. Devam ediyorum. Eşittir. beş tane f'in tersinde x belli. X eksi altı bölü beş yazıyorum. X eksi altı bölü beş artı altı. Bakalım ne olacak şimdi? Şimdi bu beş, bu beş çarpım durumunda, bölüm durumunda birbirini götürdü mü? Götürdü. Şöyle oldu. X eksi altı artı altı. Peki şu eksi altı ile artı altı birbirini götürdü mü? O zaman sonucumuz ne oldu?
X oldu. Peki x dediğim şey neydi? Birim fonksiyon. Bakın herhangi bir fonksiyonla herhangi bir fonksiyonun tersini bileşkeye soktuğunuzda sonuç ne olurmuş? Birim fonksiyon olurmuş arkadaşlar. Bunu biz kullanacağız. Bu çok önemli bir e, özellik arkadaşlar. Çok önemli bir özellik. Bunu biz kullanacağız. Nerede kullanacağız? Ee, şöyle bir fonksiyon verildiği zaman kullanacağız. Bakın şimdi. İyi dinleyin. Herhangi bir bileşke fonksiyon verilmiş bu sefer. G bileşke fx fonksiyonu verilmiş. Fx fonksiyonu da verilmiş. Bizden g fonksiyonu isteniyor. Yani bu, yani şu ana kadar neyi görmüştünüz? İki tane fonksiyon veriliyor ve bunların bileşkesi soruluyor değil mi? Ama şu an bundan daha farklı bir şey sorulmuş. Bileşke verilmiş, fonksiyonun biri verilmiş, öbürü isteniyor. İşte burada az önce e, size göstermiş olduğum o kuralı, o sonucu daha doğrusu kullanacağız. Ne yapacağız? Bizden neyi istiyorsa Gx'i mi istiyor? Gx'i yalnız bırakabilmek için F'i yok etmeniz lazım. Nasıl yok edeceğiz? Her tarafı F'in tersiyle bileşkeye sokacaksınız. Yalnız F'in olduğu taraftan. Bakın iyi dinleyin şimdi. F nerede? Bu tarafta. Her tarafı, bakın arkadaşlar, her tarafı F'in tersiyle bileşkeye sokuyorum. Ama sağ taraftan. Sağ taraftan. Burada da sağ taraftan. Burada sağ taraftan. Peki. Soruyorum şimdi size. Burada F ve F'in tersi var. F'in tersi var. Bunlar bileşkeye girdiği zaman şu F bileşke F'in tersi. Bunlar bileşkeye girdiği zaman burası ne olur? Birim fonksiyon olur. X olur yani. Öyle değil mi? E herhangi bir C fonksiyonuyla da birim fonksiyonu bileşkeye soktuğunuz zaman etkisiz elemandı bu. Doğru mu? Yani bu neye eşitti yine? Gx'e eşitti. Bakın bura ne oldu? Gx. Yani bura otomatikman ne oldu? Gitti. Birim fonksiyonu oldu ve birim fonksiyonunda bileşkede herhangi bir etkisi yoktu. O zaman Gx eşittir. dokuz eksi x ile neyi bileşkeye sokacağım? F'in tersini. O zaman dokuz diyorum çarpı x gördüğüm yere ne yazıyorum bu sefer? F'in tersi. dokuz tane f'in tersinde x eksi iki. Bu iki fonksiyonu bileşkeye sokmak bu demekti. Peki f'in tersini buradan bulabilir miyim? Gayet tabii. Şuradan f'in tersini hemen hesaplayayım. F'in tersinde x eşittir. X eksi bir bölü üçtü. Hatırlayın değil mi? Evet. O zaman x, x f'in tersi gördüğüm yere hemen yazıyorum. dokuz çarpı x eksi bir bölü üç eksi iki. İşte arkadaşlar sonucu buluyorum yavaş yavaş. Bakın dokuzda üçü sadeleştirdim. Kaç kaldı buradan? üç. O zaman diyorum ki şurası gx'ti unutmuyorum. Gx eşittir. üç ile eksi üç ile eksi bir çarptım. üç x eksi üç oldu. Bir de eksi iki vardı. Düzenledim. üç x eksi beş olarak bulundu. Neymiş o? İşte benim gx fonksiyonummuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Herhangi bir fonksiyonu bulabilmek için ne yaptım? Birim fonksiyonu kullandım. O fonksiyonun tersiyle işleme soktuğum zaman fonksiyonu birim fonksiyon oldu. Şimdi diğer soruya geçelim hemen. Bizden şunu istemiş. Demiş ki f'in tersinde bir, g'nin tersinde. Bakın arkadaşlar bu tarz sorularda yapmanız gereken şey şudur. Ee, f'in tersinde bir demiş.
Evet. Şimdi en sondan başlıyorum. F'in tersinde bir. F'in tersinde birden başlıyorum. Şimdi F'te eksi bir ikiye gitmiş. F'te üç bire, F'te dört ikiye. Tersten dediği için bu taraftan bakacağım. Tersten bakacağım. F'in tersinde bir nereye gelmiş? üçe. O zaman burası nedir? üç. Tekrar yazıyorum. İyi bakın. F bileşke G'nin tersinde. Bunun yerine ne yazıyorum bu sefer? üç yazıyorum. Şimdi bulmam gereken şey G'nin tersinde üç. Bakalım. G'nin tersinde üç. Bakın C'de dört üç, G'de altı eksi iki ters dediğim için buradan bakıyorum. G'nin tersinde üç. Nereye gelmiş? dörde. Demek ki burası nedir? dörttür. Artık benim yeni bulmam gereken şey nedir? F'de dört. Bulalım. F'de dört. F'de dört nereye gitmiş arkadaşlar? Düzden bakıyorum değil mi? F dört nereye gitmiş? ikiye gitmiş. F dört nedir? iki. Bizden istediği bu işlemin sonucu arkadaşlar ikidir. Devam ediyorum. Bu da bileşke ile ilgili son sorularımız arkadaşlar. Devam edelim. Ee, bunlardan bir tanesi kural. Herhangi bir bileşke fonksiyonun tersi alındığı zaman arkadaşlar e, bunların yerlerini değiştiriyorsunuz. Yani önce f'i kullanmıyorsunuz. Önce g'yi kullanıyorsunuz. Sonra bileşke, sonra da f'in tersini alıyorsunuz. Bu birden fazla, yani ikiden fazla durumlar için de geçer. Yani şöyle söyleyeyim size. Diyelim ki f bileşke, g bileşke, h gibi üç tane bileşke fonksiyon var. Bunun tersini mi aldınız? En sondan yazmaya başlıyorsunuz. Önce diyorsunuz ki h'ın tersi, sonra g'nin tersi, en son f'in tersi diyorsunuz. Yani bunlar kendi arasında yer değiştiriyor. Şimdi bakalım. Benden şunu istemiş. F bileşke g'nin tersinin tersi. Arkadaşlar herhangi bir fonksiyonun tersi alınmışsa onun bir daha tersini alırsanız fonksiyonun kendisini elde edersiniz. Yani g'nin tersinin bir daha tersini alırsanız g'nin kendisi oldu. Bileşke. Sonra f'in tersini alıyorum. Evet. İşte bunda x eşitmiş dört x eksi bir arkadaşlar. Benden ne istiyor? Benden G üç istiyor. Bunun için neyi bulmam lazım? G x'i. Arkadaşlar benim G x'i bulabilmem için şu f'in tersini bir kere yok etmem lazım. O yüzden her tarafı sağdan f ile bileşkeye sokuyorum. Bakın sağdan f ile bileşkeye soktum. Peki burada ne var? Bir tane f'in tersi var. Bir de bileşke f oldu. Gördünüz mü burayı? İşte f'in tersi bileşke f. Burası nedir? Birim fonksiyondur. Değil mi? Peki g ile birim fonksiyonu işleme soktuğunuzda yine g'nin kendisi yapar mı? Evet. Değil mi? Eşittir. dört ile f'i bileşkeye sokacağım. dört x eksi bir ile f'i bileşkeye sokacağım. O zaman dört tane fx diyorum. X gördüğüm yere fx yazıyorum. Eksi bir. Devam edelim. G de x eşittir. dört tane fx'in kuralı belli mi? İşte burada iki x eksi bir yazdım.
Eksi bir. Düzenledim. dört ile her ikisini çarptım. sekiz x eksi dört oldu. Bir de eksi bir var. Devam ettim. sekiz x eksi beş olarak bulundu. Nedir o? Gx. Benden ne istemiş? G'de üçü. İşte en güzel tarafa geldik. G'de üç. sekiz çarpı üç eksi beşten yirmi dört eksi beş on dokuz olarak rahat bir şekilde arkadaşlar bulmuş olur. Şimdi geldim. E, bileşke fonksiyon var. Ters fonksiyon var. Bir de grafiğimiz var. Burada ne yapacağız? Bakın yine en sondan başlıyoruz arkadaşlar. C'nin tersinde eksi beş demiş. Arkadaşlar nasıl burada e, bakın şu çiftleri yazalım. yedi nereye gitmiş? Eksi beşe mi? Bakın yedi nereye gitmiş? Eksi beşe. altı nereye gitmiş? yediye mi? Evet, altı yediye gitmiş. Yani fonksiyonun kendisinde nasıl yedi eksi beşe gidiyorsa fonksiyonun tersinde de eksi beş nereye gidiyordur? yediye. Şimdi bakın C'nin tersinde eksi beş demiş. G fonksiyonumuz mavi. C'nin tersinde eksi beş nereye gelirmiş? yediye. O zaman burası nedir? yedi. Benden ne istiyor? F'in tersinde yedi. Bakalım şimdi burası f fonksiyonuydu değil mi? F'in üzerindeki noktayı alıyorum. F'in tersinde yedi. Yani tersten bakıyorum. F'in tersinde yedi nedir? altıdır. Yani benden istemiş olduğu bu işlemin sonucu neymiş arkadaşlar? altıymış. Gençler fonksiyonları burada bitirmiş olduk. Fonksiyonlar bitti. Ee, bu konuyla ilgili herhangi bir sorunuz olduğu zaman e, Instagram adresimizden bize çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.